Küçük bir sahil kasabasında her gece tam sıfır iki on yedide çalan eski bir telefon vardı. Kimse o numarayı aramazdı. Çünkü telefon yıllar önce kapatılmıştı. Meraklı genç bir gazeteci olan Ela bu gizemi çözmek için telefonun bulunduğu terk edilmiş kulübeye gitti. Gece yarısını geçtiğinde kulübenin içine girip beklemeye başladı. Saat tam sıfır iki on yedide telefon çaldı. Ela titreyerek ahizeyi kaldırdı ve derin, boğuk bir ses fısıldadı. Beni neden unuttunuz? Ela'nın kalbi hızla çarparken sesi tanımaya çalıştı ama zihni bulanıklaşmıştı. Ardından duvardaki eski gazete küpürlerini fark etti. bin dokuz yüz seksen yedide kaybolan bir çocuğun haberiydi ve fotoğrafın altındaki isim kanını dondurdu. Ela'nın doğmadan yıllar önce ölen amcasıydı. Telefon hattının diğer ucundaki ses titrek bir fısıltıyla devam etti. Hala buradayım. Peki devamında Ela ne ile karşılaştı? Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki hikayelerde görüşmek üzere.